Merhaba arkadaşlar. Bakın burada bir oymalı taş buldum. Görüyorsanız. Biraz yağmur başladı. Dağın içindeyim şu an. Pek geçemiyorum. Dağın içindeyiz. Burada bir taş daha buldum arkadaşlar. Yürümesi biraz zor oluyor. Bir taş daha var. Buradan aşağı gidebilir miyiz bu yoldan? Bir bakalım. Dalların üstünde yürüyorum adeta. Bu taşta da oymalar var arkadaşlar. Bakın. Yerde işaret görebilecek miyiz? Yağmur da hızlanıyor. Şimşek çakmaya başladı arkadaşlar. Burada da oymalar var. Bakın. Ama yağmur hızlandı yani. Ondan gitmem lazım. Şimşek mimşek çakmadan gitmem lazım arkadaşlar. Ama buraya yağmur dindiğinde 4x4 gidiyorum arkadaşlar. Bakın burası da enteresan bir yer. Görüyorsanız bir şeyler var yani. Ama gitmemiz lazım. Çünkü yağmur başladı. Bakın arkadaşlar neler var.
Nasıl bir kaya. Ama yağmur yağmaya başladı. Başka bir gün bakın. Başka bir gün geleceğiz buraya yani. Kendinize iyi bakın. Buraya geldiğimizde bir dahaki seferi belki bir şeyler buluruz. Like atmayı unutmayın. Yağmurdan kaçtığımız an arkadaşlar. Arkadaşlar iyi ki kaçmışız. Buz yağmaya başladı görüyorsanız.